Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim. Sen nasılsın öncelikle?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Haftan nasıldı?
Haftam bayağı yorucuydu. Bayağı yorucuydu.
Yoğundu. Evet.
Gerçekten çok hani yoğundu ve hayatımda yani LG, hani 4 yıldır yan gelip yatıyorum hani anladın mı? Ve hiçbir şeyim yok. 8. sınıftaki dershane tempomdan da daha yoğun. Ayrıyetten hafta içi 2 gün gidiyor olmam da çok yoğun oluyor benim için.
Evet.
Ama güzeldi genel olarak yani. Genel olarak konuları halletmeye çalıştım. Ama şey konusunda mesela çok şey oldum mesela işte dershanede bazı işte atıyorum A konusunu işliyoruz ama biz Z konusu için konuşmuşuz.
Hı hı.
İşte A konusunu çalıştım gibisinden oldu.
Ha.
O yüzden çünkü hani hoca işlediği yerden ödev veriyor normal olarak yani. Öyle olduğu zaman da o konuyu tekrar etmeden diğer konuyu şey yapamıyorum falan böyle iki arada bir derede kaldım ve bayağı yorulduğum bir hafta oldu.
Evet. Tamam. O zaman şöyle bir şey yapmanı istesem senden, seni çok zorlamış olur muyum? Bir günün genel olarak nasıl geçiyor? Rutinin böyle okul, dershane, ev, kaçta geliyorsun? Her gün değişiyor mu? Böyle bana bir bu haftanı anlatabilir misin?
Tamam. Tamam anlatayım. Şimdi pazartesi günleri benim denemem var. 5'te başlayacak. Deneme, TYT denemesi olacak her pazartesi. Yani klasik. Sonra salı ve çarşamba günleri dershanem var.
Tamam.
7'de bitiyor. Ayrıca okulda da çalışmaya çalışıyoruz bu arada arkadaşlarla birlikte.
Hı hı.
Sonra Cuma, Perşembe, Cuma hiçbir şey yok. Soru çözümleri var. Hani istersen gidip ders çalışabiliyorsun. Cumartesi günü sabahtan 1'e kadar, pazar günü ise 2'den 7'ye kadar.
Tamam, güzel. Tamam, tamam. Bunları birazdan programın üstüne de not edelim. Ona göre her gün kaç saat çalışma imkanımız var ona bir bakmış olalım.
Tamam.
Şu an okulda direkt 12 konularından mı başladınız? Herhangi bir TYT çalışmanız var mı?
Okulda TYT çalışmamız yok. Hı,
Tamam, dershanede var ama.
aynen.
Tamam. Peki onun dışında okulda mesela senin boş geçen derslerin, işte size soru çözmeniz için verdikleri gün içinde saatler oluyor mu?
Oluyor.
Tamam. Mesela ben programına birazcık baktım. İşte beden eğitimi, görsel sanatlar bunları işliyor musunuz mesela? Boş mu geçiyor acaba?
Bunlar boş geçiyor. Mesela atıyorum bazı edebiyat dersleri de ard arda gelen edebiyat dersleri ya da rehberlik dersleri var falan onlar da boş geçiyor.
Tamam. Evet. Evet.
Mesela bugün 2 saat okulda ham bir şekilde çalışmış olduk mesela.
Hı hı.
Öyle.
Ha, tamam süper. O zaman aslında bizim yani okul zamanımız da çok boş geçmiyor hani.
Aynen.
12. sınıf konularını görüyoruz. Onun dışında kalan zaman birazcık bize kalmış oluyor.
Aynen.
Tamam süper. O zaman ekran paylaşıyorum. Hepsini yazalım bir böyle detaylı konuşalım.
Tamamdır. Şimdi bu bizim 10. haftamız.
Evet.
Türkçe denemesi paragraf rutini güzel gidiyor sanırım. Ona aynı şekilde devam ediyorum.
Evet.
Tamam. Şimdi pazartesi günü bizim çok fazla bir şey yapacak eve geldiğimizde halimiz kalmaz büyük ihtimalle. Yaptığın her şeyi okulda yapmış olursun. Okulda pazartesi günü kaç saat boşluğun oluyor?
Hemen programı açıp bakalım. Çünkü gerçekten bilmiyorum.
Tamamdır. Ben de buradan bakıyorum.
Pazar günü de galiba en yoğun günüm biliyor musun?
2 ile 7 arası değil mi?
<laughs> Evet. Aa, Pazartesi günü benim son iki ders boşluğum olacak sadece.
Hı hı. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Pazartesi günü zaten denememiz olacak. TYT denemesini bir yazalım.
Aynen. Her pazartesi fix artık.
Türkçe denemesi yerine paragraf çözdüğümüz günümüz olsun.
Tamam.
Öyle dengelemiş olalım. Tamam. Onun dışında bir de dil bilgisi çalışsak bence seni böyle çok zorlamaz o da. Onun dışında bir de gün tekrarı diyelim.
Tamam.
Yani okulda ne yaptıysan işte ödevlerin vesaire sorumlulukların onları yaptığın bir gün olsun pazartesi. Böyle seni çok yormayalım çünkü zaten okuldan çıkıp bir de denemeye girmiş olacaksın. Eve geldiğinde muhtemelen hani <laughs> hayattan soğumuş böyle nefret ediyor bir halde gelmiş olacaksın. O yüzden çok yormasın seni. Sonra salı günü yine Türkçe denememizi çözelim. Bu arada Türkçe denemelerin nasıl gidiyor? Ortalama netlerin nasıl gelmeye başladı? Bir değişiklik var mı?
Türkçe netlerimde ortalama şu anda 28 ile 32 arasındayım. Bu yani. 20 de gördüm.
Tamam, güzel. Yanlışların çoğunluklu... Hı hı,
28'i de gördüm. 32'yi de gördüm. Arasında gördüm. Öyle bir şey şekilde.
tamam. Yanlışların genel olarak nereden geliyor ağırlıklı?
Mesela hepsinde değişiyor biliyor musun? Gerçekten gerçekten hepsinde değişiyor.
Hı.
Yani bazılarında mesela dil bilgisinde çok fazla yanlışım çıkabiliyor. Ve o denemede paragrafı mükemmel bir şekilde halletmişim. Neredeyse hiç yanlışım yok. Paragrafta neredeyse bir yanlışım var ama dil bilgisini batırmışım. Diğer denemede ise dil bilgisi sayfası full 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 full.
Hı.
Ondan sonra şey oluyor.
Hı hı.
Paragraf batırıyorum ya da son iki sayfada son dört soruyu full yanlış yapıyorum. TYT denemesinde olduğu gibi. O şekilde yani aslında hiçbirinde belli bir sorunum yok zaten bu hafta yani geçen hafta zarflarda biraz sıkıntım vardı. Dil bilgisinde de onu tekrar etmeye çalıştım.
Hı hı.
Onlarda da şu anda bir sıkıntım yok. Ama değişiyor işte.
Tamam. Dil bilgisinde yapamadığın soruları böyle hani zorlandığın için mi yapamıyorsun? Mesela çözümünü izlediğin zaman aa tamam kaçırmışım aslında kolaymış mı diyorsun yoksa bir tık daha pratik yapmaya ihtiyacın var gibi hissediyor musun yanlış yaptığın kaçırdığın sorularda? Yoksa hani bakınca aa nasıl görememişim ya evet aslında çok açıkmış dediğin sorular mı oluyor genelde?
Biraz daha pratiğe ihtiyacım olabilir diyorum galiba. Çünkü ben dil bilgisi hiç sevmiyorum zaten. O yüzden çok yapamıyorum.
Evet, <laughs> biliyorum.
O yüzden biraz daha pratiğe ihtiyacım olabilirmiş. Yani hani bu konuda biraz sıkıntılıymış gibi hissettiğim zamanlar oluyor yani.
Tamam, o zaman şöyle yapabilir misin? Bu hafta çözdüğün bütün Türkçe denemelerindeki paragrafları değil, sadece dil bilgisinde hangi konudan kaç tane işte yanlışın çıktığını böyle genel olarak bir harita çıkarsak.
Tamam,
İşte mesela ses bilgisinde ağırlıklı yanlışımız geldiyse bir ses bilgisi tekrar yaparız. İşte yazım noktalamada zaten muhakkak geliyordur artık. Her denemede bir iki olmasa bile iki denemede bir yanlışın geliyordur. O yani sınava kadar devam edecek bir şey. Onları birazcık böyle halletmeye çalışıyoruz. Mesela yazımda özellikle eklerde mi yanlışın geliyor, işte büyük harf kullanımında mı yoksa daha çok yazımı karıştırılan kelimeler vesaire hani onlarda mı yanlışın geliyor? Bir böyle analizini yapmış olalım. Sonra sana Türkçe'de nasıl en kolay yoldan böyle 3-4 net kazandırabiliriz, böyle 30'un üstüne sabitleyebiliriz onu konuşalım haftaya da.
tamam, okey.
Tamamdır. Sonra yine Türkçe denemesi, yine paragraf, yine Türkçe denemesi, yine paragraf. Tamam. Şimdi problemler nasıl gidiyor?
Problemler güzel gidiyor. Yeni bir kaynağa başladım. İşte her gün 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 giden bir problem kaynağı. O yüzden güzel, karışık bir şekilde problemleri oradan çözüyorum. Her gün 20 soru, her gün 20 soru kesinlikle. O yüzden güzel gidiyor şu anda o da yani.
Tamam. Tamam. Nereye kadar gelebildin?
Karışık şekilde gidiyorum. Şu anda dördüncü günündeyim orada. O da 50 günlük bir kitap.
Hı hı.
<laughs> 50 gün çok geldik başta ama sonra dedim, aa, çözülüyor falan.
Tamam, güzel.
Bakalım.
Hı hı.
Gör.
İyi ya bence hani 50 günde o kitabı bitirmiş oluruz. Sonra yeni bir fasiküle geçeriz. Sonra işte elimizdeki mat bir kaynaklarından bir temizleriz, bakarız. Zamanla zaten olacak bir şey probleme de hani onun da bir şeyi yok. Böyle sözel dersler gibi hadi bugün çalışayım yarın netim gelsin olmuyor.
Evet.
Ne kadar konuyu bilsen ya da soru çeşidi ezberlemiş görmüş olsan bile farklı mesela işte özellikle rutin olmayan problemler vesaire gelince denemede böyle kalıyorsun.
<laughs>
Hani ben hiç böyle bir şey görmedim falan oluyorsun. O yüzden o da yine sınava kadar çalışılacak böyle süreç gerektiren bir şey olduğu için bir iki hafta devam edelim.
Doğru, evet.
Ondan sonra olmazsa problem denemesi alırız mesela bir bakarız karışık problemler önümüze geldiğinde kaçta kaç yapabiliyoruz ya da deneme çözmeye başlarız artık birazcık TYT matematik denemesi koyarız programları dahil ederiz.
Evet,
Ama bir iki hafta geçsin bence problemlere başlamamızın üstünden.
tamam. Okey.
Tamamdır. Bu hafta Mat 1'de ne yapabildin?
Mat 1'de mantık zaten hallettim direkt onu. Sonra da kümeler çalıştım. Kümeleri de çözdüm. Hallettim yani ikisini de.
Tamam.
Sevdiğim konulardı çünkü bir de. O yüzden aktı onlar yani.
Tamam. O zaman Mat 1 ve kümeleri hallettik. Peki salı günü kaç tane boş zamanın dersin oluyor? Hemen ona bak. Hatta salı çarşambayı beraber söyleyebilirsin.
Tamam.
Hmm. İki ya da üç ya da dört. Dört, dört. Tamam. Son kararım.
Heh, tamam.
Dört.
Tamam. Dershaneden kaçta geliyorsun?
7'de geliyorum dershaneden de.
Tamam. Yine dershaneden gelince böyle çok verimli bir şey yapamamış oluruz. Oraya bir tık daha sözelleri kaydıralım bence dershaneden sonraki kısmı. Ama okuldaki boş zamanında mesela mat 1 bakabilirsin.
Tamam. Tamam.
Çarşamba peki? Mat 1 yazalım mı yazmayalım mı onu?
Çarşamba günü çarşamba günü son iki beden yani yazabiliriz çarşamba.
Hı, tamam. Şimdi okuldakiler genelde böyle daha soru çözdüğün zamanlar olur büyük ihtimalle. Hani açıp video izleyeyim, konu çalışayım için çok verimli olmaz. O yüzden salı çarşamba okuldaki mat bir zamanlı biraz daha soru çözmek, işte kendini bir tık daha eksik hissettiğin yerlerden, soru pratiği eksik olan yerlerden soru çözdüğün bir gün olsun bence salı ve çarşamba günleri. Perşembe, cuma'da sanırım bir tık daha fazla zamanımız var. Hani sadece etütümüz oluyor değil mi soru çözmek için?
Aynen yani ama ona da katılmak zorunda değilim yani istersem eğer ki evde odaklanamazsam giderim diye düşündüm ona da.
Tamamdır. O zaman bu diğer üç gün Perşembe, Cuma ve Pazar günü de matematiğe zaman ayıralım. Ay, konu kısmına zaman ayıralım. Her türlü matematiğe zaman ayıracağız zaten. Tamamdır. Bence böyle yine bir iki konuyu daha bu hafta halledebiliriz gibi geliyor bana.
Bu haftaki konular ne acaba?
Şimdi bir fonksiyonumuz var ama fonksiyonu biz zaten ayrı götürüyorduk.
Evet.
Artık permütasyon, kombinasyon, binom olasılık kısmına başlayacağız. Ama <laughs> bu da seni çok mutlu edeceğini sanmıyorum. Bu da yine böyle bir anda farklı soru tipi gelince aa hani ben bu konuya çalışmıştım dediğimiz konulardan bir tanesi.
Evet.
Özellikle olasılıkta öyle. Hani yine permütasyon kombinasyonu bir şekilde hallediyoruz ama olasılıkta böyle sayısız gerçekten çok fazla soru çeşidi olduğu için bizi bir tık zorlayabilir. Ama bir yerden başlamamız gerekiyor. Bu hafta permütasyon kombinasyona bir bak konu kısmına işte izle, sorularını çözmeye çalış. Zaten genelde soru bankasının bu ilk kısımlarında ilk testleri inanılmaz keyifli oluyor. Böyle hep aynısı işte permütasyon nasıl yapılır, kombinasyon, beşin ikilisi, altının üçlüsü, aa tamam kaç farklı şekilde işte kaç farklı gömlek giyilir vesaire. O kısımlar zaten çok eğlenceli. Sonra bir tık daha karmaşık ikisinin üçünün birbirine katıldığı sorulara geçtiğimizde bir tık zorlanmış oluruz. O zaman da oturup konuşuruz hangi kısımda daha zorlandığımızı, nasıl çalışalım, nasıl halledelim diye. Ama bu hafta bir başlamış olalım.
Tamam, okey.
Tamam, mat 1'de böyle halletmiş olalım. Onun dışında fonksiyonları yine neredeyse her güne yazmaya çalışıyorum.
Tamam.
Ya da şöyle yapalım. Salı günü seni bundan kurtarayım. Cumartesiye alalım. Hı, tamam, böyle 4 gün arka arkaya baksak bence yeterli olur. Salı gününe sözelleri, tarih, coğrafya koyuyorum.
Tamam.
Tamamdır. Perşembe yine bir tarih koyalım. Cuma'da coğrafya koyalım. Onları da öyle dönüşümlü halletmiş olalım. Tamamdır. Hafta sonuna da biraz daha edebiyat ağırlıklı koysak. Şey dediğin bir gün var mı? Hani bugün okulda çok ağırlıklı edebiyat var. Eve geldiğinde ondan bir şey yapsam ya da işte bugün ağırlıklı coğrafya olan bir gün var dediğin bir gün var mı? Hani bugün okuldan geldiğinde şuna bakma ihtiyacı hissediyorum. Çok şey işlemiş oluyoruz gibi.
Yani salı günü 4 saat edebiyatım var benim. Yani o olabilir.
Tamam. Tamam. O zaman salı gününe edebiyat alalım. Coğrafyayı kaydıralım. Buradaki edebiyatı da alalım. Tamamdır. Şimdi birazcık şey konuşalım. TYT Fen'i konuşalım. Ondan sonra eksikleri zaten tek tek yazarız. TYT Fen'de bu hafta ne yapabildin? Ne kadar ilerledin?
Kimyada molden soru çözüyorum şu anda ama yani konuyu anladım bence. Yapabiliyorum da ama biraz daha soru çözebilirim diye düşünüyorum.
Tamam. Güzel. Hı hı.
Ya bu mol konusunu seviyorum ama işte bazı soruları gıcık olabiliyor bazenleri.
Evet.
Ondan sonra biyolojide canlıların temel bileşenleri videolarını izledim. Bir 4-5'te ilerliyorum ya onun son kısmında ÖSYM tadında soruları var.
Tamam. Güzel.
İşte o kısma biraz daha böyle bakmam gerekiyor.
Hı hı.
Yani onları çözmem gerekiyor.
Tamam.
O yüzden sonraki konu neyse ona da başlayabilirim diye düşünüyorum.
Tamam.
Bir de biz dershanede kimya ve fizik dersleri görmeye başladık. Oradan en baştan başlıyoruz şu anda. Kimya ve fizik.
Tamam.
Fizik de görüyorum yani şu anda. Hiç mutlu değilim bu durum.
Hı hı.
Bunu söylemek isterim. O yüzden
Tamam.
onları da görüyoruz yani. Kimya ile fizik de görüyoruz.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Bence fiziği tamamen dershaneyle götür bir süre. Sonra hani ne kadar gidiyor, ne oluyor, nasıl ilerliyoruz bir bakalım. Eğer hani eksik gelirse evde de hani daha fazla farklı bir yolu izlemek istiyorum dersen de o zaman beraber yine bir şekilde götürürüz. Ama şöyle yapalım. Hafta sonu mesela tamamen fizik baktığımız günler hafta sonu günleri olsa senin için sıkıntı olur mu?
Olur da yani <laughs>
<laughs> Olur, evet, zaten program komple bir sıkıntı olur.
bana göre bana göre hiç yazmam fizik ama eğer ki dersen ki yazalım peki derim yani. Peki derim yani.
Yazalım ama şöyle yazalım.
Tamam.
Şimdi mutlaka dershanede bir şeyler görmüş olacaksın. O yüzden ödevlerin olmuş olacak, ödevlendirmelerin vesaire olmuş olacak. Onları hani evde de biraz bak, eve de taşı. Hani hayatının diğer noktalarında da <laughs> birazcık artık fizik görmeye başlayalım ki seni çok iyi anlıyorum.
Tamam.
Fizik benim de hiç hiç sevmediğim bir dersti. Gerçekten hoşlanmıyordum. Çünkü özellikle şeyden hoşlanmıyordum. Bu kuvvet hareketten falan hiç hoşlanmıyordum. İşte eğimli yüzeyde sürtünme katsayısı hiç hiç sevmiyordum.
İğrenç.
<laughs> Ya fizik için alan değiştirdim yani o kadar sevmiyordum. O yüzden yani çok iyi anlıyorum seni ama hafta sonu 2 gün sadece. Hafta sonu böyle bol bol zamanımız varken böyle arada bir saat 2 saatte fizik bakmış olalım. En azından ödevlerini yapmış ol. Bir böyle notlarını oku, bir şeyler yap. Sonra zaten senden böyle fizik için ekstra çaba bir şey istemeyeceğim söz.
Tamam, okey. Anlaştık.
Tamam. Sonra TYT fen denemeleri üstünden hallederiz. Fizik dershane yazıyorum buraya sadece. Kimyada bu hafta bence mol bitiririz.
Bence de.
Biyolojide de canlıların temel bileşenlerini bitiririz.
Aynen.
Ben bu hafta bence yeni konu yazmayalım senden. Sen böyle şimdiye kadar yapmış olduklarını, sorularını bitir. Hatta eğer böyle zamanın kalırsa geriye dönüp şimdiye kadar yaptıklarımızdan, yani biyolojide çok fazla ilerlemedik ama en azından kimya için dershanede de işlerken hazır böyle tekrarını da yaparken eksik olduğunu hissettiğin bir yer varsa oradan soru çöz. Yeni konuya geçmeyelim. Yeni konulara haftaya başlayalım.
Tamam, okey.
Tamamdır. Yine biyolojimizi yazalım. Bu arada hangi güne biyoloji koysak bence aynen hafta sonuna koyabiliriz sanki ya. Biraz pazar gününün sabahı senin çok dolu olmuş oldu. Çünkü yani 2'ye kadar olan o kısmı birazcık doldurmaya çalıştım.
Aynen. Ama zaten benim de planım o şekildeydi.
Kimyayı da Perşembe Cuma'ya koyalım.
Yani sabahtan çalışırım 2-7 arası dershane, sonra dershaneden geldikten sonra da dinlenirim, açarım filmimi izlerim. Yani planım bu şekilde pazar günü için. Çünkü daha bir de dershaneden geldikten sonra 2 ile 7 arası, 7'den sonra hiç ders çalışamam.
Evet, bence mantıklı aynen. Evet.
Ha,
Evet. Ya hafta içi yine bana da öyle oluyordu dershaneye gittiğim zamanlarda. Hafta içi en azından yine bir motivasyon bulup hani akşam dersine çalışabiliyorsun. Çünkü işte ertesi gün mesela yine dershane var, okul var. Yetiştirmen gereken bir şeyler var. Ama pazar günü ya da işte cuma günleri bana daha çok oluyordu pazardan. Cuma günü akşam hiçbir şey yapmıyordum, yapamıyordum yani. Çünkü zaten geç bir saatte eve gelmişim. Aşırı yorgun hissediyorum ve yarın da hafta sonu hani istediğim kadar çalışırım diye cuma akşamlarını boşaltmıştım. Sen aynı şekilde pazar akşamlarını boşaltabiliriz bence. En azından bir akşamı kendimize ayırırsak da güzel olur.
bence de.
Tamam, bir de denemelerimizi yazalım. TYT sosyal denemelerimizi mesela.
Tamam ya. İki tane yeter. Çok da zorlamayalım. Şimdi koymadığımız, bakmadığımız, eklemediğimiz bir şey kaldı mı?
Bir geometriler kaldı. Onu zaten ben şey yapıyorum. Geometrileri genelde okulda yapıyorum. Yani bu mesela bu hafta full geometri çalıştım okulda.
Hmm.
Ondan sonra bugün de ödevimi bitirdim hatta okulda.
Hı hı.
Zor oluyor ama hallediyoruz artık bir türlü yani.
<laughs> O zaman şimdi program biraz yoğun oldu. Geometriyi nereye koyabilirsin diye baktım. Biraz sana üzüldüm. O yüzden <laughs> salı günkü bu mat bir kısmını çıkaralım. Sen oraya büyük ihtimalle geometri eklersin okuldaki kısma diye düşündüm. En azından öyle bir hafifleştirme yapabiliriz.
<laughs> Tamam, çok teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Rica ederim. Onun dışında yine hani çok yoğun, çok sıkışık bir program olursa senin için daha çok şeyleri çıkarabilirsin. Coğrafyaları mesela çıkarabilirsin. Hani illa bir şey yapmaman gerekiyorsa onun yerine hani geometri çalışmaya daha çok ihtiyacım var diyorsan buradan mesela coğrafyayı çıkarabilirsin. Sonra mesela fonksiyon arka arkaya bizim 4 günümüz mü var? 3, 4 gün arka arkaya fonksiyonlar var. Hani onlardan bir tanesini belki çıkarabilirsin. Çünkü zaten hani mat 1 mat 2 orada beraber götürüyoruz ya. Seni böyle çok fazla yormasın diye. Her türlü matematikte ilerlemiş olacağız yani. Hani fonksiyonlara bakmasak da yerimizde durmuş olmayacağız. Tamam ya, böyle daha iyi. Hani dediğim gibi fonksiyonlarında birini çıkarabilirsin. Yine ara ara bir şeyi çıkarıp yerine yenisini ekleyebilirsin. Bu işte okul, dershane ve program birlikte götürmek gerçekten zor oluyor çünkü. O yüzden hani ekstra bir şey çıkar, yeni bir ödev, işte senin çalışmak zorunda hissettiğin yeni bir şey çıkarsa böyle küçük değişiklikler yapabilirsin programda, hiç sıkıntı değil.
Tamam, okey.
Tamamdır. O zaman bana söylemek istediğin, konuşmak, sormak, danışmak, anlatmak, paylaşmak istediğin herhangi bir şey varsa onu konuşabiliriz.
Yok yani bu hafta genel olarak sadece çok yoğun geçti ve hani şey düşündüm sadece hani 9 ay nasıl geçecek bu şekilde hani çünkü çok yoğun yani hani fazla yoğun. O yüzden bilmiyorum. Ama her şey işte net artışları için yani. Bunların hepsi böyle temel atmak için bunu biliyorum zaten geçen hafta da konuştuk. O yüzden umarım güzel bir şekilde bu haftayı da atlatacağım.
Evet.
Yani 10 hafta oldu bile bizim görüşmelerimizin üzerinden. O yüzden zaman hızlı geçiyor biliyorum.
Evet.
Bakacağız artık ya.
Gerçekten çok hızlı geçecek bu arada. Bir böyle Aralık Ocak bandında şey diyeceksin. Ya hani aralığa gelmişiz bile, hatta ocağa gelmişiz bile diyeceksin. Ondan sonra bir Mart Nisan bandında yine gözünü açıp aa işte bahar geldi ne oluyor falan olacaksın.
<laughs>
Sonra zaten sınav gelecek. Gerçekten böyle Birkaç belli noktada insan şey fark ediyor, işte zamanın ne kadar hızlı geçtiğini fark ediyor. Onun dışında hep şey diyorsun, yok geçmiyor, çok var işte çok zaman var. Ama işte bir Mart ayında bakıyorsun çoktan işte bahar gelmiş, havalar ısınmış, sınava yaklaşmışız diyorsun. Bir de aynı şeyi kışın böyle havalar çok soğukken yaşayacaksın büyük ihtimalle. Ama sonra gerçekten sınav çok çabuk gelecek yani. Yeterli zamanımız var. Hani bu yüzden korkmamamız gerekiyor. Ama zaman hiç geçmiyor diye de düşünmemek gerekiyor. Dediğim gibi bunu ayarlamak çok önemli ya.
Doğru. Bakalım neyse halledeceğiz halledeceğiz. İyiyiz.
Hallederiz, hallederiz. Yoğun bir programımız oldu. Bu hafta da birazcık yorulacaksın. O yüzden şimdi kapatalım. <laughs> Sen dinlen. Böyle birazcık kendini hazırlamaya çalış programı bir yoğunluğa. Başka da zaten aklına takılan bir şey olursa yine konuşuruz.
Başlıyorum. Tamamdır. Yazarım. <laughs> Tamam çok teşekkür ederim.
Tamam. <laughs> O zaman görüşürüz. İyi çalışmalar.
Görüşürüz. Teşekkürler. Bay bay.
Bay bay.